Herkese merhaba, Bomada T V'ye hoş geldiniz. Ben Alkım Pınar. Bugün sizlerle e, Epic Games'in bugün bize bedava verdiği oyunun Stranded Deep'e bakacağız. Stranded Deep bir Survivor oyunu arkadaşlar. Beraber göz atıyor olacağız. Ben şöyle bir baktım. Çok da bir şey anlamadım. Bir sala bindik, o kadar henüz. E, beraber oynarız diye çok da kurcalamadım açıkçası. Türkçe yamayı sor sorduğunuzu duyar gibi oluyorum. Arkadaşlar Türkçe yama ile ilgili aşağı bir link bırakıyorum. Genç bir YouTuber arkadaşımızın videosu. Ben de o arkadaşımın videosunu izleyerek E, açıkçası Türkçe yamayı yaptım. Sizler de oradan o arkadaşın söylediği basamakları takip ederek Türkçe yamayı hemen yapabilirsiniz. Çok uzatmıyorum. Yeni oyun diyorum. E, tek oyunculu mod, demek ki multi mod var. Zorluğu normal yapacağım. Dünya mevcut. Vahşi yaşam normal. Cinsiyet kadın erkek oluyor. Erkek yapalım. Tek ölüm hakkı kapalı. Nedir bilmiyorum ama kapalı olsun. Ee, tamam, overwrite yapacakmış üzerine. Ya demek ki iki ayrı save'le aynı anda oynayamıyoruz arkadaşlar oyunda. Bir tane save'le oynayabiliyoruz. Bakalım. Zaten dediğim gibi şimdi bir uçak çakılacak. Oradan sonra bir sala binmiştik. O kadar baktım ben de. Sonrasında beraber inceleyeceğiz şimdi. Bakalım neler oluyor, neler bitiyormuş. Evet, burayı, evet burayı geçtim. Şimdi bu uçak çakılacak. Bir kumandantemiz varmış burada. Buradan hiç inventory'e bir şey alamıyoruz değil mi? Uçağın gövdesinin mermi yemiş gibi deliniyor olması da dikkatimi çekti. Bu arada pilota bakar mısınız? Gamsız. Öyle oturuyor orada. Evet, uçak. Aha! Küllük var içinde, sigaralar duruyor. Evet, ufak tefek problemler varmış yani burada. Evet, çakıldı uçak. Evet, şimdi bizi bir sala yüzdürecek. Can salına ulaş. Evet, can salına ulaştık ve patlamayla beraber oyuna giriş yaptık. Stranded Deep'e arkadaşlar. Ee, çok ünlü bir Stranded Deep Survivor oyunu. Çok sevileni var. Ben daha önce... Hop. Çok ünlü bir oyun Stranded Deep arkadaşlar. Çok seveni var. Ee, ben daha önce oynama fırsatı bulmamıştım ama bugün sizlerle beraber bakma fırsatım olacak bakalım. Evet, salımızdayız. Ne diyor? Küreği almak için E tuşuna basın. Kürek. Kürek, evet. Küreği left diyelim. E tuşuna bastık. Hayır, basamadık. Kanca da değil. Küreği nasıl? Küreği tutturmam lazım. Nasıl tutturum? Ha, aldım. Sala oturdum. Evet, salımla beraber hareket ediyorum. Kıyıya ulaş diyor. Kıyıya ulaştıktan sonra right mouse butonuna, yani sağ tuşla salı kenara çekecekmişiz. Tutup çekmece var herhalde oyunda. Son sürat.
Evet. Küreğimizi yerine koyalım. Atladım. Sağ tuşa bastım. Salımı karaya çektim. Evet. Şimdi ne yap diyor bakalım. Eşyalar objene sürüklenebilirmiş. Teşekkür ediyoruz. Ada çevresinde bulabileceğin kaynakları topla. Tab'a basarak envanteri açıyoruz. Tamam. Taş. Bir taş daha buldum. Taş acaba lazım bir şey mi tabii. Adanın çevresini dolaşalım. Yengeç var. Şu anda yengeçle işimiz yok. Ee, bu adanın içine daha girmiyorum. Adanın çevresi dedi çünkü. Bu neymiş bilemedim. Burada ne var? Tahta parçaları. Bu lazım olabilir. Burada tahtaları topladım. Aha. Ah! İte bak, yengeç iti ısırdı. Böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Şurada ne var? Şurada bir odun var. Odunu da aldım. Odunla kendimi koruyabiliyor muyum acaba? Burada ne var? Burada bir şey var. Bez. Bezi aldım. Burada bir bez daha var. Onu da aldım. Başka. Ha, üretim menüsünü aç diyor. Bakın geçmişiz o kısmı. C'ye, C'ye bastım. Üretim menüsünü açtım. Ne üretecekmiş? Taş alet. Taş da üretilmiş. Ürettim hemen. Bıçak tarifine bak diyor. Bıçak. Sopam var. Halat. Halat için lif. Lif, lif, lif. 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 Şu mu? Palmiye fidanı. Ya ben biliyorum bu işi ya. Lif tabii ki bu. Başka ondan nasıl bulacağız? Yolda bir tane daha görmüştüm buna benzer bir şey ben ama ikinciyi buldum. Arkadaşlar ben Survivor oyunlarını biliyorsam bunlardan bana sonsuz sonsuz gerekecek. Lif, lif, lif. Lif. Biraz biraz korktum bu liflerden menba şeklinde karşıma çıkar diye ummuştum. Aha. Lif. Bir tane daha lif buldum. Bir tane daha lif buldum. Evet. Şimdi C'ye bastım. Halatı ürettim. C'ye bastım. Bıçağı ürettim. Ha, bir dakika, başka bir şey diyor. C'ye bas. Sağ batı. Ha, tamam, oraya atabiliyoruz. Şimdi F tuşuna bastık. Saate baktık. Sonra bu durumlara bak neymiş? Health, açlık, susuzluk ve S P F nedir bilmiyorum. Bunlar herhalde skill seviyelerimiz. Bu da durumumuz. Tamam. Şimdi şunu ama ben bunu kaldırmak istiyorum. Evet, bir daha basınca şey. Bir yengeç avla. Bıçağımız açık. C T R L ile eğiliyorum. Left kontrol ile evet eğiliyoruz.
Bıçağımızı arkadaşlar şunu bulmuşken bırakmamak lazım. Bence bu oyundaki kritik resource'lardan biri gibi geldi bana. Bu lif. Ve demin istediğim hızla bulamamış olmak biraz ürküttü beni. Yengeç. Eğildim. Yengece vurdum. Yengeci yüzdüm.
Oh, gross.
İğrenç buldu arkadaş bunu. Bir kamp ateşi üretecekmişiz arkadaşlar. Ben lif bulmuşken bu arada lifleri affetmeyeceğim. Genel bu oyundaki mottom bu olacak. Lifi affetme bak. Lifleri affetmeyeceğim. Şimdi kamp ateşi üretmemi istiyor. Kamp ateşini şurada üretelim. Şurada güzel bir ortamımız var. Kamp ateşi nasıl üretiliyormuş? Hemen buradan bakalım. Sağ, bu sığınak, özür dilerim. Ateş. Dört tane odun istiyor. Odun. Odun işte bu. İki. Başka almış mıydım ben yolda? Almamışım. Bak vallahi üç. Lifi affetmedim. Odun arıyorum arkadaşlar. Aha. Meyve var. Meyveyi aldım. Ee, odun arayışım devam ediyor. Bakalım odun. Buldum. Evet. Ateşi üretecek malzemeyi buldum galiba. Evet, şuraya gidelim. Ben burada üretmek istiyorum ateşi. Ne bitkisi? Tövbe. Evet, ateşi koydum. Çıra üret. Çıra neyle üretiliyor? Çıra, çıra, çıra. Çıra da odunla üretiliyor. Çok iyi. Bir daha odun arayışına gidiyoruz. Burada karşıma başka lifler çıkarsa onları da alacağım. Bu ne? Patates. Güzel. Bakın. Hiç affetmem. Odun zannettim. Koşa koşa gittim. Odun çıkmadı. Patates. Aa, şurada bir odun mu gördüm? Hem de lif de var. <laughs> Bu ağaçları kesince de bu liflerden falan bir şekilde düşüyordur. Odun modun düşüyordur illaki. Ama bir odun daha buldum. Hazır bulmuşken alayım. Bu neymiş? Aloe vera. Güzel. Güzel, tamam. Ben ee, çıra üret diyordu. Çıra ürettim çırayı da. Bu arada shift'e basılı tutmanıza gerek yok koşmak için. Shift'e bir kere basınca koşuyor. Şimdi ne diyor? Çırayı kullan. Çıra hangisi? Çıra bu. Ateşi yak. Ha. <laughs> Böyle yaktık. Şimdi şunu şöyle bir bırakalım. Q'ya basınca bırakıyor arkadaşlar bu arada. Yengeci tut diyor ateşe. Tamam. Nasıl anlıyorum piştiğini? Space tuşuna basıp tutarak ağaca çıkacakmışız da bunun ya, ben piştiğini nasıl anlıyorum? Yani ben bunun piştiğini anlayamam, anlamanın bir yolu var mı bilmiyorum. Space'e basılı tuttum. Ağaca çıkıyorum şu anda. Space'e basılı tuttuktan sonra W ile ağaca çıkıyor. Vay arkadaş. Yengeç iğrenç falan diyorsun ama. Evet. Hindistan cevizini aldıktan sonra S tuşuyla aşağı iniyorum. <laughs> Elimde Hindistan ceviziyle iniyorum. Güzel. Hindistan cevizine vur diyor. Hindistan cevizini yere attım. Elime bıçağı aldım. Evet. Ne oluyor? Sonra Hindistan cevizini içeceğiz mi? Sol tuşa bakın. Evet. Bunu da hallettik. Atalım bunu, tamam. Baltayla bir palmiye ağacı mı kes? Baltam var mı ki benim? Yok. Balta nasıl yapılıyor? İp ve basit şey lazım. Basit alet yaptım iki tane. İp. İp. Vallahi onun içinde malzeme var. Hop, baltamı yaptım. Ba- yaptım mı? Yaptım. Diyor ki palmiye kes. Peki. Büyük palmiyelerden birine giriştim bol ağaç çıksın diye. Timber! Palmiye ağacını kes ve dallarından palmiye. Dallar burada. Bu dalı, dalı bu. Evet. Vurmaya devam ediyoruz. Bir şey olacak mı? Çok iyi. Sığınak oluştur diyor. Sığınak. Buradan bakalım, sığınak, sığınak bu. Oo, of, yine ip istiyor. İplik var mı malzememiz? Vallahi yok bu sefer. Bakalım bunu, bu kırılıyor mu? Odun yapmak için merak ediyorum bunu. Yine halat malzemesi lazım. Ha. Galiba kırılmıyor arkadaşlar ya. Aa yo, gerçekten de kırıldı. Şimdi asıl soruya geldik. Lif, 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 lif. Buralarda var mı? Yuka ağacı.
Ha, bu lif böyleyse. Oh! Allah, bu işin sırrı yuk ağacıymış arkadaşlar. üç tane düştü. Hayır, dört tane düştü. Başka buralara düşmüş olan olabilir mi? beş tane düştü. Çok güzel ya, çok güzel. Şimdi sığınak için her türlü malzememiz var. Nerede bizim ortamımız? Buralarda bir yerdeydi. Hayır, bu tarafta mı? Evet, sal bu tarafta. Şu ortamımıza hemen C'ye basıp hemen sığınağımı da yapayım. Tamam, çok güzel. Demek ki bu yuka ağaçlarında asıl bizim meselemiz. Evet. Bu da pişmiştir herhalde. Pişmiş diyor zaten. Oh, afiyet olsun. Evet, bir de su damıtıcısı üretmemizi istiyor. Ne istiyormuş su damıtıcısı? Hemen bakalım. Hemen. Taş, bez bulmuştuk. Allah ip. Bu ne? Hindistan cevizi neyi bu ya? Hindistan cevizi matara. Bakın burada başka menüler var. Buradan mı çıkacak acaba? Yok. Çiftlik yok. Hikaye yok. Evet. Oo. Benim iki tane daha ipe ihtiyacım var. Kaç tane ipim var? Üç tane var. Yani bana beş tane beş tane şey lazım arkadaşlar. Bir tane daha yuk ağacı vardı. O zaman bilmiyorduk. Bu mu? Bundan da beş tane çıkarsa dört. dört mü çıktı? Yapma yuk ağacı. Diğerinden beş çıkmıştı. Senden niye dört çıkıyor? Yok, şurada var. Var var var, görüyorum. Görüyorum. Evet. Çok güzel. sekiz. Çok güzel buldum. İki tane daha halat yaptım ama bir tane daha isterse başka yuk ağacı var mı acaba? Tepeden bakalım. Başka yuk ağacı falan da görmüyorum. Lifte görmüyorum. Hayırlısı bundan sonrası. Şimdi C yapalım. Önce şu mataramız için e, gerekli zımbırtımız var mı? Ne lazım matara için? Hindistan cevizi. Yani en kolay şey. Bak şurada var hemen. C'ye bastım. Q ile de değişiyor arkadaşlar. Evet. Evet, bunu yaptık. Şimdi taş lazım. Taş lazım. Bir tane taş buldum. Bende kaç var şu anda? Bir tane var. Taş. Taşta mı mesele mi? Oo, bütün kaynaklar böyle inletiyorsa bize. İşimiz iş arkadaşlar ya.
Gerçekten taş bulmakta da sıkıntı çekiyorsak. Ha, burada bir taş var. Evet, buldum taşları. İyi durumdayız. Evet, malzemelerimiz hazır. Şimdi gidelim e, şu şeye. Bizim e, mekanımızın yanına bir yere. Şu şeyi yapalım. Şöyle yaptım. Ne koy diyor? Lif koy diyor. O zaman bu ağacı da kesmem lazım benim. Lif koymam da yaprak koyacağım işte. Şu ağacı da keselim. Bunu da palmiye dallarını alın. Oraya düştü. Tamam. Şöyle açıklığa alayım da rahat gözüksün. Şimdi çayır çimende gözükmeyecek. Uyuz etmesin bizi. Biraz daha vurunca bu oluyordu demin. Olmuştu sanki. Evet. Şimdi buradan palmiye yapraklarımızı elimize alalım. Evet. Su damıtıcıdan su içecekmişiz. Tamam, içelim. Ama boş. Bu dolacak herhalde zamanla. Evet. Enteresan bir oyun Stranded Deep arkadaşlar. Eğlenceli. Yuka ağacı mısın sen? Bir yuka ağacı daha buldum. Hemen hemen liflerin hepsini aldım yerden. sekiz tane. Yuka ağacı önemli arkadaşlar. Evet, ateşimizin başına gidelim. Çünkü su, su geldi mi birazcık? Evet. Evet. Bir çekiç üret diyor. Hadi şu çekici de üretelim, öyle bırakalım arkadaşlar. Çekiç ne istiyormuş? Bir çekiç. İki taş. Tamam. Şimdi demin bulduğum şeyler sayesinde ipimi hemen üretebileceğim. İki tane taş biraz ürküttü ama sadece. Çünkü demir taşı çok da kolay bulmamıştım ama sanki bu tarafta vardı. Bu bir. Yani bu da iki. Aa, ben bu işi çözdüm ya. Bu adayı ben köpeğim ederim bu saatten sonra. Tamam, gıda, gıda, su, barınak var. Bundan sonrası zaten her şey zaman. Her şeyi çözeriz bir şekilde. Ama burada lif mif bunun altını beslemek gerekeceği için bu biraz sıkıntı olabilir. Hemen bir çekicimizi de üretelim.
Evet. Odundan bir temel ürettiği bir şey. O ne demek ya? Şu inşaatta mı? Ha, odun temel. Ha, evet bakın. Ama önce daha çok oduna ihtiyacım var. Evet, önceden kestim. Evet, önce kopardık. Gövdeden kopardık ağacı. Ondan uzun sürüyormuş. Evet, odundan bir temel üretelim. Bayağı bina yapacağız herhalde biz o zaman bu sefer burada. Şurası uygun bence. Ama C'ye basalım. Odundan bir temel üretelim. Hatta şöyle koyalım hafif sahile. Ha, böyle inşa ediyoruz sonra da bura bura. Güzel, hoşuma gitti. İnşa ettik. Evet arkadaşlar. Yarasa uçuşuyor. Elimde bıçağım. Hatta baltamla. Evet, şu anda bir quest vermedi. Ben de bundan faydalanarak burada bitireceğim arkadaşlar ön incelemeyi. Stranded Deep tam bir survivor oyunu. Basic'ten başladık. Ateşimizi yaktık. Yengecimizi avladık. Tık tık onu pişirip yedik. Ananas şey, e, Hindistan cevizinden suyumuzu içtik. Suyumuzu damıtmak için sistem kurduk buraya. Bezle. Güzel bir işler çevirdik arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraberken basıyorum. Kaydediyorum ve bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Son olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Halihazırda aboneyseniz bildirimlerinizi açın. Böylece videolar hazır olur olmaz sizlerin de haberi olur. Videoyu beğendiyseniz lütfen bana bir like bırakın. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi aşağıda benimle paylaşın. Ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın ve kendinize iyi bakın.